Ekranların en keyifli ve en bilgilendirici sağlık programı Üstüme İyilik Sağlık'tan merhaba. Bugün özel bir gün. Bugün sevginin günü, bugün aşkın günü.
Ya
Cihan Hocam, aslında 14 Şubat bahane, hani sevmeyi bilenlerin günü her gün aslında bence.
gerçekten öyle. Yaşam aslında sevgi üzerine kurulu. Olması gereken bu. Ama o sevgiler azaldıkça, dünya menfaat dünyası haline gelince giderek her şey kötüleşiyor, her şey çirkinleşiyor. Aslında ne kadar güzeldir hiç eksilmeyen annenin çocuğa sevgisi. Keşke devam edebilse insanların birbirine olan sevgisi. Keşke sevgililer günü her gün yaşasak, her gün içimize sevgililer günü mutluluğunu, heyecanını, o coşkuyu yaşayabilsek.
O yüzden ben sevgililer günü değil, sevginin günü diyorum bugüne.
Muhteşem.
Ki her gün sevginin günü olsun, her gününüz güzel geçsin, sağlıkla geçsin ama tabii 14 Şubat'ınız da kutlu olsun. Evet, biz hafta içi her gün olduğu gibi bugün de 2 saat süresince sizlerle birlikte olacağız. Çok değerli konuklarımız stüdyomuzda ve sağlığa dair merak edilenlere yanıt arayacağız. Bugünkü konumuz beyin ve omurilik tümörleri. Cihan Hocam, böyle güzel güzel açtık ama şimdi beyin deyince tabii ki her organımız değerli ama galiba en değerlisi. Onun yanında bir de tümör deyince biz ister istemez irkiliyoruz.
Tabii her şeyi yöneten o. Sevgi, aşk, bunlar kalple gösterilir. Ama burada yaşanır. Ama bütün bu güzel duyguları yaşayan, yaşatan, görmemizi sağlayan, varlığımızı sağlayan en önemli organ, en yukarıda hissetmemizi sağlayan beynimiz. Ve tabii bu beynin özellikle insanların hayvanlardan farkını biliyor musun? Özellikle insanların hayvanlardan farkı işte o düşünebilmeleri, o sevginin doğa değil de başka şekilde olabilmesi ve o korteksin, o fazladan olan yapının insanlarda bu tür ilişkileri kurgulaması ve işte bu organ tabii ki çok önemli ama bir de tümörleri, bir de uğurları oluverirse Ne kadar korkmamız lazım? Beraber korkusu konuşacağız. Ama doğrusu bu gelişen teknolojiyle, ince müthiş mikroskoplarla ve şimdi tanışacağımız müthiş ellerle artık birçok beyin tümörü öyle korkulacak olmaktan da çıkıyor galiba. Yavaş yavaş hayatımızdaki o paniği yenmeye başlıyoruz.
Evet, ama yine de bu konuyla ilgili sorularınız olduğunu biliyoruz ve bu sorular için, görüş ve öneriler için de lütfen bize ulaşın diyelim.
Adresimizi biliyorsunuz. Ben e-mail adresi veriyorum çünkü telefon numarasını unutuyorum, karıştırıyorum. Biraz ihtiyarlama verin.
Estağfurullah.
<laughs> Ama e-mail adresimiz üstümeiyiliksağlık@htvturkiye.com.
Cihan Hocam, ne siz ne de izleyicilerimiz hiç kimse unutmasın. Telefon numaramız çok kolay çünkü 212 alan koduyla 263 0101 ve 263 90 90. Bu numaralardan da bize ulaşabilir, canlı yayınımıza bağlanabilirsiniz.
Harika, ezberliği verdim birdenbire 263 90 90.
Kolay. Bu kadar.
Muhteşem.
Evet, o zaman hemen ekleyelim. Uzman konuklar, keyifli bir sohbet ve sağlığa dair püf noktalarıyla Üstüme İyilik Sağlık başlıyor.
Başlıyor.
Evet, beyin tümörleri yeni doğan çocuklar dahil her yaş grubunda görülebilir. Peki nasıl belirti verirler? Oluşum sebepleri neler ve tabii ki tedavi yöntemleri? Çok değerli konuklarımız stüdyomuzda, bu soruların hepsinin yanıtını onlardan alacağız. Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Türker Kılıç. Hocam hoş geldiniz.
Türker Hoca hoş geldin.
<laughs> Nasılsınız hocam?
<laughs> Çok teşekkürler. Tabii beyin omurilik ve sinir cerrahisi yaşanmışlıklarım var <laughs> biliyorsunuz. Ama müthiş bir branş. Gerçekten kusura bakma ama ben onu hep söylüyorum. Bir zamanlar denirdi ki insanın aptalı doktor olur, doktorun aptalı cerrah olur, cerrahın aptalı beyin cerrahı olur. Sakın üstünüze alınmayın ama bunun altında yatan bir şey var. Gerçekten inanılmaz bir özveriyle saatlerce bıkmadan, usanmadan o innacık minik minik tümör parçalarını belki de tek tek alarak gitmek ve elindeki en ufak bir titremenin bir cana mal olacağını bilmek ve bunun saatlerce devam etmesi aslında müthiş bir stres. Onun için ben doğrusu bu kutsal mesleği yaptığı için, sürdürdüğü için Türker Hoca'ya bir kere daha saygı duyuyorum. Bir kere daha teşekkür ediyorum. Hakikaten ellerine sağlık. Hoş geldiniz Türker Hoca.
Hoş bulduk hocam.
Ne güzel burada olmanız. Sağ olun.
Sağ olun. Sizinle olmak güzel.
Evet, çok değerli bir diğer konuğumuz da radyasyon onkolojisi uzmanı Profesör Doktor Ufuk Abacıoğlu. Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür
Ufuk Hocam, sizinle ilgili ne desem bilmiyorum. Yani hakikaten öyle bir meslek ki Hep acılı insanlarla, hep tümörlerle uğraşıyorsunuz ve o insanları tekrar hayata döndürmek için onlara ne yapılması gerektiği konusunda müthiş hesaplar. Radyasyon onkologları aynı zamanda birer matematik uzmanı, birer geometri dahisi, birer fizik mütehassısı, bütün bunların hepsini birden kapsayan müthiş bir branştır. Hakikaten inceliklerini sizden de duyacağız, öğreneceğiz. Öyle kolay iki lamba tuttu mu yaktı falan olmadığını biliyoruz. Size teşekkür ederim buraya geldiğiniz için. Sağ olun. Konuşacağız beraber. Hoş geldiniz.
Cihan Hocam, şimdi siz açılışta öyle bir şeyler söylediniz ki benim kafam karıştı. Şimdi hani 14 Şubat Sevgililer Günü dedik, aşkın günü dedik de insan kalbiyle mi seviyor, beyniyle mi?
Bunun cevabını ben mi vereyim? Bunun cevabını müsaade edersin, Türker Hoca versin. O derinliklerine girmiş, oralarda oynamış, hangi hücrenin ne yapacağını laf aramıza çok da bilmiyoruz. Hala hangi hücrelerin ne yapacağını da tam olarak hala bildiğimi söylenemez ama beyin mi sever, kalp mi sever dedi. Türker Hoca buna verecek cevap ne ola ki?
Vallahi herhalde zihin sever.
<laughs> Zihnin yerleştiği yer.
Zihin sever. Çünkü zihinle beyin arasındaki ilişki görmeyle göz arasındaki ilişki gibi bir ilişkisi var. Tabii ki beyin olmadan zihnin olması düşünülemez. Ama bir defa kesin olarak kalpten daha önemli olduğu sevme konusunda ortadadır. Ama zihindir seven ve zihin tüm vücudun ürünüdür. Fakat esas olarak beynin ürünüdür. Beyin esasında bir bakış açısıyla sanki bütün vücudumuz beyni var etmek için vardır. Yani karaciğer beyni besleyebilmek için gerekli glukozu sağlar. Akciğer gerekli oksijeni beyni besleyebilmek için sağlar. Sanki kalp her an beyni besleyebilmek için çarpar. Benim açımdan en azından ameliyat yaparken tüm organlar beyin için vardır. Ama beyinle zihin arasındaki ilişki benim de tanımlayabildiğim bir ilişki değil. Çünkü zihnin ne olduğuna dair o kadar az hem de bir bakış açısıyla o kadar çok veri var ki, fakat bu veriler çok geniş bir yelpazede. Felsefeden de veri var, sanattan da veri var ve elbette fizyolojiden, anatomiden de veri var. Şimdi bu Sevgililer Günü'nde konu benim tahmin etmediğim ama çok güzel bir yerden başladı. Önce bu vesileyle tüm izleyicilerin Sevgililer Günü'nde kutluyorum. Ama beyin var olan en güzel şey.
Ve beyin cerrahı bu büyük bir sorumluluk. Bazen insanların, hekimlerin kendi hayatlarının önündeki bir sorumluluk. Çünkü var olan bu en güzel şeyi değiştirebilme, hatta değiştirme yükümlülüğüne sahipsiniz. Bu öyle bir şey ki mesela karaciğer gibi değil beyin. Her hücrenin yaptığı iş farklı. Akciğer gibi değil. Siz akciğerin 4'te 3'ünü alsanız, karaciğerin 4'te 3'ünü alsanız insanlar yaşamaya devam ederler. Oysa beynimizi oluşturan 200 milyar nöron var. Her nöronun yaptığı iş yanındakinden farklı. Her nöron bir şekilde beynin kendi anne karnındaki evrimi esnasında farklı bir fonksiyona kavuşuyor. İkinci bir özellik daha var. Beyin cerrahisini bence diğer cerrahi branşlardan ayıran. O da diyelim ki cildi kestiniz, karaciğeri kestiniz. O doku kendisini onarma yeteneğine sahip. Oysa beyin kendisini onarma <coughs> yeteneğine sahip değil. Bu nedenle kaybedilen her hücre maalesef kalıcı olarak kaybedilmiş oluyor. Ve yanındakinden farklı bir iş yaptığı için o fonksiyonu da kalıcı olarak kaybetmiş oluyorsunuz.
Peki ama ben burada doğrusu Ufuk Hoca'ya da sormak istiyorum. Ufuk Hoca, siz de oradaki bir dokuyu, beyin dokusunu ışınlıyorsunuz. Türker Hoca dedi ki hepsi ayrı. Ya sağdan dolaş soldan böyle bir ışın var mı? Buradan biraz köşeyi dön, üstten dolaş, sonra arkadan geç. Ne yapıyorsunuz? Yani ki hekimliğin en büyük özelliği dokuya saygıdır. Bir cerrahide de sizde de. Dokuya saygı prensibi yaşayan ne yapıyorsunuz hocam? Nasıl düşünüyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz? Siz ne dersiniz? Hoca doğru mu söylüyor? Sevgililer gününde <laughs> siz her tarafı ışınlıyorsunuz hocam. <laughs>
Çok doğru. <clears throat> Aynı cerrahi prensipleri radyoterapide de uyguluyoruz. Yani her normal dokuya bizim de saygı göstermemiz gerekiyor. Tıpkı cerrahinin yaptığı hasar ne kadar kalıcı ise radyasyonun normal dokuda verdiği hasar da beyin dokusunda neredeyse kalıcı oluyor. Bu nedenle tümör dokusuyla normal dokuyu birbirinden, tüm vücut için geçerli bu belki ama beyin için biraz daha fazla önemli. O dokulara gereken saygıyı göstermek gerekiyor. <clears throat> O dokulara daha az dozlar, tolere edebileceği dozlar verilebilir. Yani bir defa en önemli şey gerekircilik dediğimiz bir yaklaşım. Yani bir yere o tedavi yapıyorsanız bu her şey için gerekir. O tedavi bu hastada bir fayda sağlayacak, zararlarını en az düzeyde tutacak ise o tedavi uyguluyoruz. Dolayısıyla yaptığınız tedavide aynı bir cerrahın neşterinin Nasıl normal dokuya <clears throat> saygı göstermesi gerekiyorsa ışının da aynı şekilde verilmesi. Dediğiniz gibi teknolojide çok büyük gelişmeler var. Bu gelişmeler sayesinde biz bu normal dokulara gereken saygıyı daha fazla gösterebilmeye başladık.
Bugün iki keskin kılıç, bir de eski kılıç, paslı bir kılıç var burada. Gülru ne yapacaksın bilmiyorum durumu.
Estağfurullah hocam, demeyin, demeyin öyle. Evet, çok değerli konuklarımız bizlerle birlikteler. Bugün beyin ve omurilik tümörlerine ilişkin merak edilen tüm soruların yanıtlarını alacağımız çok doğru isimlerle birlikteyiz. Çok kısa bir aranın ardından buradayız.